Merhaba, ben Kerem Çilli. Ağustos iki bin yirmi dörtte çatımızda bulunan altı kilovatlık sistem neler yapmış birlikte inceleyelim. Bir ay boyunca dokuz yüz seksen iki kilowatt saatlik bir enerji üretmiş. Bu enerjinin beş yüz yetmiş iki kilowatt saatini evde kullanmışız. Aynı zamanda mahsuplaşmada kullandığımız kısım olarak kayıtlara geçmiş. dokuz yüz seksen iki kilowatt saatin tamamını evin içerisinde harcasaydık eğer yaklaşık iki bin sekiz yüz T L'lik faturadan bizi kurtaracaktı. Bu durumda beş yüz yetmiş iki kilowatt saatlik kısmı evde kullanmışız. Geri kalan dört yüz on kilowatt saati de satmışız. Buradan da beş yüz yetmiş bir T L'lik bir gelir elde etmişiz. Yani bir kilowatt saati bir virgül otuz dokuz T L'den satış yapabiliyorsunuz. Bu satış gelirinin yanı sıra aynı zamanda dağıtım bedeli de ödedik. Ne kadar ödedik? sıfır nokta otuz yedi T L gibi düşünürseniz dört yüz on kilowatt saatte yüz seksen bir T L'lik bir dağıtım bedeli ödedik. Aynı zamanda enerji tüketim bedeli olarak da yüz yirmi iki T L ödedik. Yani toplam üç yüz üç T L'lik bir dağıtım bedeli ve enerji tüketim bedeli ödemiş olduk. Yaklaşık olarak da iki yüz yetmiş T L cebimizde kaldı.